Bekle abi bekle.
Versene. İşte arkadaşlar, şimdi FETÖ'nün piçlerini indirecekler. FETÖ'nün piçlerine karşı bizim vatanımızın insanları.
İşte gördüğünüz gibi yolu, yolları kapattılar. Ne yukarıdan gelebiliyorlar, ne de aşağıdan. Tayyip Erdoğan, Recep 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 Tayyip Erdoğan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi FETÖ'ye meydan okuyan insanlar.
Yarın hastaneye gidiyorum.
Yolu kapattılar. Abimiz de bayrak sallıyor. İşte arkadaşlar.
Ulan kapı yok. Beyler yol açın yeter.
Kapatıyorum. İşte bizim tekbirciler.
Yıldıramaz bizleri, FETÖ'nün piçleri yıldıramaz bizleri.
Abi yolu aç. Hasta varmış. Abi! Yolu aç, hasta var.
İşte arkadaşlar görüşürüz. İşte Türk'ün gücü. Yıldıramazlar bizi yine.
Yıldıramaz bizleri.
Piçleri yıldıramaz bizleri. FETÖ'nün piçleri yıldıramaz bizleri. FETÖ'nün Allahu Ekber.
Allah!
Bismillah. Allahu Ekber.
Hep beraber. Hep beraber. Hep beraber.
Hep beraber. Beraber. Hep
Mutlu. Mutlu.
Keşke.
Keşke.
Mutlu.
Mutlu.
Ne?